Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. Burası Alpu ilçesi belediyesine ait olan park. Buradaki spor aletlerine bakıyoruz. Bunların çoğunun arızalı olduğunu söylüyorlar. Kırılmış, özelliklerini yitirmiş bazıları. Tehlike saçıyor arkadaşlar. Bunları tamir etmek bu kadar mı zordur ya? Bunları bir tamir etseler iyi olur. Ne yapıyor? İnsanlar bunun böyle üstüne binip lay lay lom mu yapıyor? <laughs> Gerçekten çok hoş. Ama birinin de karşıda olması lazım değil mi? Neyse, bunda fazla sıkıntı yok ama birçoğu tahrip olmuş, paslanmış. Zehir saçıyor. Zehir saçıyor arkadaşlar. Oo, bunun hiçbir özelliği kalmamış. Bunun hiçbir özelliği kalmamış. Ha, bu arada Alpu Belediyesi'ndeki ağaçlar arkadaşlar 3 yıldır sulanmıyor ya. Su mu yok? Hiç değilse en az 20 litre bu ağaçlara su verilebilir. Ağaç başı bir teneke su ya. Bu kadar da su kıtlığı yok. Ağaç demek can demek. Buna ne hikmetse laylon bağlamışlar ya. Bu böyle bir saçmalık olamaz ya. Neyse, yarın bıçak getirelim de bunu keselim. Buraya naylon sarmışlar. Böyle bir saçmalık yok ya. Allah'ım yarabbim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ağaca naylon sarılır mı ya? Ne amaç ne ya? Ha, süs bağlamışlar buna. Ağaçlar bakımsız. Güller susuzluktan kurumuş ha. O kadar zor ki bu gülü yetiştirmek. Elinizde teknik eleman yok mu ya bunları budayacak ya? Ha, beni çağırın, ben gönüllü olarak gelirim. Para mara da istemem ya. Baksana, bakımsızlıktan, susuzluktan kurumuş ya. Günah ya. Bunlara bir sürü emek harcandı, para harcandı. Arkadaşlar. Ha, bu arada parkı da çöplük götürüyor arkadaşlar. Çöplük. Her yer poşet, çöp. Evet, sağlam bir oyuncağa benziyor ama aklı başında bir oyuncak da bu kalmış herhalde. Evet. Bu neymiş ya? Buzağlık gibi. Çocuklar bir şekilde oynuyor bunu.
Evet. O gençler nereye gitti ya? O gençlerin yanına gidelim mi? Ne var orada? Sıkıntı nerede? Oo, evet. Erdinç. Çok yaşa Erdinç. Çok büyük tehlike bu ya. Oo. Cansın can Erdinç. Erdinç. Evet yetkililer. Artık şu makam koltuklarından bir inin de etrafınızı bir gezin ya. Evden belediyeye, belediyeden eve. Ya belediye başkanlığı memurluktan biraz farklıdır arkadaşlar. Yani alışkanlıklarınızı değiştirin. Bak tek cıvata kalmış. O da kopsa Allah etmeye çok büyük sıkıntı. Koşa koşa gelir benim iş yerimi mühürlersiniz. Yangın çıkar da çocuk yanar diye. Senin belediyenin yangın merdiveni yok. Bak belediyenin sorumlu olan parktaki rezilliğe bak ya. Hiç mi gelmedin buraya? Hiç mi bakmadın? Hiç mi yetkinin yok, görevlin yok senin? Lafa geldi mi de Ali deli. Ali deli, Ali deli tabii. Akıllı biri değil ki. Ali ile siz uğraşamazsınız arkadaşlar. Benimle Amerika uğraşamaz. <laughs> Amerika gelsin bana, Amerika. Amerika iklimlerimizi geri ver. Artık silahlanmayı durdur Amerika. Ya ölüm tehlikesi. Elektrik değil mi bu? Elektrik ya. Halı sahanın elektriği. Halı sahanın elektriği. İçmişim başım dumanla. Elektriğe çarpılmak işten bile değil ya. Bir çocuk boyunda bak, görüyor musun? Ya. Arkadaş ya bu elektrik sistemini düzeltin ya da elektrik sistemini kökten kaldırın. Her yer tehlike saçıyor ya. Her yer tehlike. Ölüm tehlikesi var burada. Mülayim ölüm tehlikesi. Uzak dur biraz. Halı sahanın içine girelim mi? Bir sıkıntı olur mu? Elektrik çarpmaz değil mi? <laughs> Uf. Ya gülmekten karnım ağrıyor. Ya ağlanacak halimize gülüyoruz aslında değil mi? Bak bu parktaki ağaçlar 3 yıldır sulanmıyor arkadaşlar. Kuyu da var burada. 3 yıldır sulanmıyor. Toprak, ben suya hasretim diyor. Ağaçlar susuzluktan kurumak üzere. Ha bu ağaçlar bu sene kurumazsa seneye kurur. Neden? Sulanmadığı için. Bundan emin olabilirsiniz.
Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ağaçlar eğer sulanmazsa bu sene, seneye kuruyabilir. Üzülerek söylüyorum. Bir damla, bir damla su verilmemiş bu ağaçlara. Ya yapanlardan da Allah razı olsun bu arada. Gerçekten güzel bir hizmet. Ya bunlar sıkıntı arkadaşlar ya. Bunları hep kaldırmak lazım aslında. Ya da sağlamlaştırmak lazım. Gençlerin yanına gidelim mi? Erdinç. Ne var orada? Oo. Ya öyle fazla bir şey orada ya çekilecek. Baksana su aparatlarına falan adamım yani hatır sayılır bir ekonomik güç var burada kullanılırsa. Gençler ya niye o kadar uzak duruyorsunuz? Şöyle serine gelseydiniz ya. Orada mı konuşursunuz? Ülkemin güzel insanları, size bakınca geleceğin doktorlarını, avukatlarını, mühendislerini ve mimarlarını görüyorum. <laughs> Bir Tatar dünyaya bedel. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz bu arada. Alpu ilçesinde misiniz? Burada mı oturuyorsunuz?
Hayır.
Nerede oturuyorsun?
Antalya.
Nasıl, Alpu'yu beğeniyor musun?
Hayır.
Niye geliyorsun o zaman? Ha? <laughs> Sen Alpulu musun?
Evet.
Adını soyadını bağışlar mısın?
Mustafa Ceraldak.
Mustafa Ceraldak.
Evet.
Sen muhtarın yeğenisin değil mi? İsmail Ceraldak'ın yeğeniyle konuşuyorum arkadaşlar. İsmail Ceraldak. Senin yanına da geleceğim. Cin çıkaracağım, cin. <laughs> Adamım sen Alpulu musun?
Aynen dayı.
Hangi üniversitede okuyorsun? Hazırlık sınavları tamamlandı.
Lisede okuyorum.
Lisede okuyorsun. Üniversiteye de hazırlanıyorsun.
Yok, biteceğim.
Evet arkadaşlar, bütün Tatarları ben üniversiteye hazırlanırken görmek istiyorum. Artık Tatarlardan da doktor, mimar, avukat çıksın bir arkadaşlar. Öyle yiyip içip yatmayalım, öyle değil mi? <laughs> Evet, ilerleyen zamanlarda ne meslek? Meslek olarak?
Vallahi elektrikçiyim ben. Elektrikle ilerlemek istiyorum.
Ya bak, elektrikçiyim diyorsun bu. Ama yetkisi dışında değil mi? Oradaki şeylere bakamaz. Evet. Ama yetkililer ilgilenecektir ya bu videodan sonra. Bir hafta sonra tekrar Erdinç gelelim. Çekim yapalım. Bakalım o elektrik tesisatı kaldırıldı ya da tamir edildi mi şeklinde. Evet, şiir okumasını bilen, türkü okumasını bilen var mı? Bir türkü patlatın ya. Ha? <laughs> Gülmesini de o, bu arkadaş gerçekten çok yakışıklı ya sen. Kimdir? Kimlerdensin?
Kimlerden derken?
Adın soyadın?
Mustafa Sonyürek.
Benim Necdet Altın vardı sınıf arkadaşım. Tanır mısın?
Eniştem oluyor.
Selam söyle bol bol. Buradan da selam yolluyorum Necdet Altın'a. Benim sınıf arkadaşım olur kendisi. Gerçekten Tatarların ben çok çorbasını, ekmeğini yedim. İnşallah ilerleyen zamanlarda beni belediye başkanlığı adaylığımda da destekler. Fark yaratacağım, fark. <laughs> Alpu'yu bütün Türkiye tanıyacak. Amerika tanıyacak, Amerika. Yaptığınız ürünleri Amerika'ya pazarlayacağım. <laughs> Ancak ve ancak ben başarabilirim bunu. Şu andaki mevcut yönetim bunu yapamaz. Çünkü akıllı uslu adam işi diye bu işler. Biraz deli olmak lazım, kafası kırık olmak lazım. Benim gibi. Bu ağaçlar sulanmıyor. Yarın bir kova al. Porsuk'tan buraya su taşıyalım. Bu ağaçlara en azından bir 10'ar 20'şer litre su verelim ya.
Porsuk'ta su bitmiş.
Bana göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizin aranızda olmak, sohbet etmek çok güzeldi. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine karşılaşırsak sizleri sağlıklı, huzurlu, mutlu görmek isterim. Takipçilerime abone olun. İnanılmaz videolarla yine karşınızda olacağım. Bir Tatar dünyaya bedel. Bütün Tatarlar bir videoyu sonuna kadar izlesin arkadaşlar, tamam mı? Benim canımı sıkmayın, gelirim mahalleye. <laughs> Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.